Money, money, money. Money, money, money.
Hayatımızda aşk, para, zenginlik istiyoruz ya, hani böyle her şeyin en güzelini biz istiyoruz. İşte onların olması mümkün. Mümkün. Tek bir kuralı var arkadaşlar. Kendinizi seviyor olmanız. Ne kadar kolay söylüyorum değil mi? Hepimiz kendimizi seviyoruz aslında. Şöyle aynaya bakıyoruz, arada bir kendimizi seviyoruz ya da oh ne güzelim be falan diyoruz. Fakat öyle bir şey ki bu. Bütünde koşulsuzca tamamen kendini sevebilme becerisi senin bolluğunu, bereketini ve neşeni, e, sağlığını arttırır. Çünkü bunları bozan, yani bolluğunu bozan kendini sevmiyor oluşun, hak etmeyi düşün, hak ettiğini düşünmüyor oluşun. Sağlığını bozan kendini sevmiyor oluşun, hak ettiğini düşünmüyor oluşun. Neşeni bozan bu. Şimdi bakıyorsun, para burada, ilişki burada, sağlık burada, her şey burada kendini seviyor olmanla ilgili. Tamamen kendini seviyor olabilmen ise birçok böyle şeye bağlı, sebebe bağlı. Şimdi kendimizi sevmeyi sebeplere bağladık biz yaşantı içerisinde. Çünkü küçük yaşlarda bize böyle öğretiliyor. Hani seni seviyorum çünküler var ya, böyle bir soru da vardır hatta insanlar sevgililerine sorar. Beni seviyorsun neden? Beni neden seviyorsun? Ya seni sadece sen olduğun için seviyorum cümlesini duyabildiğin insan zaten tut yakasından yapış. <laughs> Ona yapış, sakın onu bırakma. Seni sen, sadece sen her, her kötü halinle, her halinle, hani kötü halinle, her halinle sevebilen biri varsa yakış, yapış onun yakasına, sakın bırakma. E, çünkü o sevmeyi öğrenmiş, kendisini koşulsuzca sevebilen bir insandır. E, çok laf kalabalığı yaptım, gene geri dönüyorum. Bakın, para istiyorsan, sağlık istiyorsan, neşe istiyorsan, hayatında düzgün bir ilişki istiyorsan, ev istiyorsan, araba istiyorsan, dünya turu yapmak istiyorsan, her ne istiyorsan. Evet, bunu hak ediyorsun ama bunu hak ettiğine bilinçaltına inanması lazım. Yani onu sevdiğine, senin onu koşulsuzca sevdiğine inanması lazım. Bunu inandırmak öyle kolay mı? Hani hep diyoruz para bir enerjidir, işte her şey bir enerjidir, sağlıkta bir enerji formudur, işte madde enerji formudur, her şey enerji formudur. Sevgi en büyük enerji değil mi? En saf enerji. İnsan kendisini sever mi? Bir bak kendini, seviyor musun? Ya bir yerinde kusur bulabiliyor musun? Kusursuz olduğunun farkında mısın? Hani Yaradan bizi kusursuz yarattı, suretinden yarattı. Bunun farkında mısın? Hiçbir şekilde bir kusur bulamazsın kendinde. Çünkü olman gerektiği gibi, tam olman gerektiği gibisin. Şimdi hani boyun uzun, boyun kısa, saçın sarı, siyah, herhangi bir uzvunda bir sorun var, bir bozukluk var, doğuştan getirdiğin bir bozukluğun var. Hiç önemli değil. Sen tam olman gerektiği gibisin. Bu dünyaya, bu evrene hizmet et, ediyoruz. Hepimiz hizmet ediyoruz ve tam olarak da olduğumuz gibi fiziki olarak, mental olarak ve ruhsal olarak olduğumuz gibi hizmet ediyoruz arkadaşlar. Bu durumda kusursuz olduğumuzun farkında olmamız gerekiyor.
E, ama gene de işte aynaya baktığımda bugün kaşım güzel olmadı, bugün saçım güzel olmadı gibi cümleler dönüyor ya. Bugün öyle olması da aslında benim evrene ettiğim hizmetle ilgili. Gene o gün öyle hizmet etmem gerekiyor. Bu durumda saçımın o halini, kaşımın o halini, gözümün o halini de sevmek zorundayım. Yani ben her halimle kendimi koşulsuzca sevmek zorundayım. Bunu nasıl sağlayacağız? İşte burası çok önemli. Bu bir çalışma. Bu çok uzun süren bir çalışma arkadaşlar. Öyle kolay hemen iki günde biten bir çalışma değil. Ben geldim kırk dört yaşına, kırk dört yaşına kadar kendini sevmek için ve sevmenin yollarını daha da koşulsuz sevmek, daha da sevmek için yollarını arayan biriyim. Sonuçta hepimiz de arıyoruz değil mi? Her gün kendini sevmek için mutlaka sebeplerin oluyor. Mutlaka kendini takdir etmek için, onaylamak için sebeplerin oluyor. Bunları görmüyorsun. Ben sadece diyorum ki bunları görün. Bu görünmez onaylamaları görünür hale getirin. Görünmez olayları göze sokar hale, kendi gözünüze sokar hale getirin. Nasıl yapacağız bunu? Bin bir dilde kendinizi sevdiğinizi kendinize ispat edeceksiniz arkadaşlar. Ne yaptık biz? Küçükken doğduk, bize seni seviyorum çünkü dedirtildi. Bu durumda biz de onu e, kendimize gene deklare ediyoruz. Diyoruz ki kendimi seviyorum. Nasıl seviyorum? İşte e, cümleyle seviyorum. Kendimi seviyorum dedim. Bugün sadece kendimi seviyorum dedim. Bugün kendime e, güzel bir kahve yaptım. Bak ben kendimi sevdiğim için güzel bir kahve yaptım. Bunları not alacağız. Bu çok önemli. Not almamız çok önemli. Bir not defteri edinin ya da bir kağıt edinin, birkaç sayfa kağıt edinin. Sadece bin bir kere kendimi seviyorum yazacağız ama farklı günlerde, farklı şekillerde e, detaylı anlatmaya çalışıyorum. <laughs> Şimdi not kağıtlarınızı alacaksınız ve bu not kağıtlarınız e, sürekli ikamet ettiğiniz yerde bulunsun. Sürekli yanınızda taşımayacaksınız. Sadece günde bir cümle yazacaksınız ona. O cümleler birikecek. Bin bir dilde seni seviyorum yazacaksın kendine arkadaşım. İngilizce yazabilirsin, Almanca yazabilirsin. yüz yetmiş iki tane dil var, onlarla yazabilirsin. Bu değil önemli olan. Önemli olan kendine seni seviyorum dediğinde buna inandırman. Biraz önce dedim, bir kahve bana benim kendimi sevdiğimi hissettirir. Ya da okuyabildiğim bir kitap, kendimi sevdiğim için kitap okurum. Ya da uyuyabildiğim yatak, kendimi sevdiğim için o yatağı düzeltiyorum, o yatakta güzelce uyuyorum. Ee, hani böyle eşler birbirine seni seviyorum demenin bin bir yolunu arar ya, işte sen de kendine seni seviyorum demenin bin bir yolunu arayacaksın. Eşimin bana yaptığı çok güzel bir anekdot vardır. Ee, tam bir gün biz ilk tanıştığımızda saat tam on iki, dört tane sıfır ve adam bana şöyle bir cümle kurdu. Saat tam dört tane sıfır ve ben hala seni seviyorum. Yeni bir güne geçtik ve ben hala seni seviyorum dedi. Şimdi o bizim aramızda bir espri oldu. Ne zaman dört sıfırı denk getirsek evde bağırıyoruz sadece. Dört tane sıfır. Karşılık yanık geliyor. Ben de seni.
İşte bunun gibi düşünün. Kendinize sürekli işte dört tane sıfır, işte midemizin mesela geğiriyoruz. Mesela bir midemde bir ses vardır sürekli. Arada videolara da çıkıyor ya, böyle çok sıvı tükettiğimde falan gargır ötüyoruz. Midem öttü. Hemen bağırıyor ben de seni. Ya da o gaz çıkarıyor ve diyorum ki ben de seni. Bunlar bile seni seviyorum demek. Yani bir insanın senin yanında gaz çıkarabiliyor olması ne kadar özgür ve koşulsuzca kabul gördüğünün işaretidir ve bu durumda o seni seviyorum demektir. Evet, beni sevdiğin için bunu yapabiliyorsun yanımda. Ben de seni seviyorum. Şimdi çok uçta bir örnek veriyorum arkadaşlar. Gidin de <laughs> herkesin yanında gaz çıkarın demek istemiyorum ama bunu yapabiliyorsan sen özgürce birinin yanında onu koşulsuzca seviyorsun, her haline kabul edebiliyorsun demektir. Ve bu senin kendin için de geçerli. Sen kendini koşulsuzca her halde sevebiliyor olman lazım. Şimdi bu durumda da kendine bin bir tane seni seviyorum bulabilir misin? Bakın cümle demiyorum bu. Bu bir cümle değil işte. Hareket, eylem, gerçekleştirilen her şey seni seviyorum demenin bir yoludur. Tabii ki bunu eşin içinde uygularsan mucizevi bir ilişki yaratman için neler mümkün. Bunu hani eşine her gün seni seviyorum demenin bin bir yolunu bulduğunu düşünsene. Yani sevdiğine inanır ve kesinlikle ikna olur ve kesinlikle e, sevildiğini bilmek seni orada tutan en büyük enerjidir. Şimdi bu durumda kendine de bunu söylersen seni seviyorum, seni sende tutan, yani seni onun bunun fikrinden uzaklaştıran, seni işte hayatta olanlardan uzaklaştıran, seni sende tutan, seni sende bütün kılan en büyük enerjiye ulaşmış olursun. Ve bu durumda hayatına para, ilişki, e, mal, mülk, sağlık, bunlar zaten yağar, yani senin istemene gerek kalmaz. Çünkü seni seven ve sen bu durumda hani kendini sevdiğin için her şeyi hak ediyorum enerjisine geldiğin için seni sevmeye, o enerjiye ihtiyacı olan, muhtaç olan her tür enerji formu sana doğru akmaya başlar. Ve bunlar yüksek frekanslı olur. Çünkü seni seviyorum en yüksek frekansta. Yüksek frekanslı, e, güzel, neşeli, ışıl ışıl, parıltılı şeyleri hayatına çekmek istiyorsan yapacağın tek şey bin bir dilde kendine seni seviyorum demek. Sizi seviyorum. İyi ki varsınız.
My money. Money, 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 money. Crazy about my money.